İnternetten sipariş verdiğim kayar led e, tarafımıza ulaştı. Şu an bunun montajını yapacağım. Montajını yapacağım araba da Megane üç Station Wagon. Kayar led e, C dokuz markalıydı. Şöyle şu şekilde bir kutusu var. Bu yeni sistem hem e, selamlamalı, açılış selamlaması yapıyor. Hem de içinde entegresi kendi içinde saklanmış. Yani beyni falan artık ne diyorlarsa o bir parça vardı plastik. Onlardan yok. E, şimdi farımıza monte edelim. Şimdi far açmayı göstereyim. Megane üç farı nasıl çıkartılır? Ee, şöyle yakından çekelim onu. Megane'da iki tane yıldız alyan vida var. Bir de şurada bir demiri var. Önce bunu çıkartıyorum. Şurada demir bir çubuğu var. Şurada bakın. Şöyle. Şunu çıkartıyorum. Bütün Megane üçlerde de aynı zaten. Şu vidaları alıyorum. Farımı geri çekiyorum. Dengeli bir şekilde. Video fazla zaman almaması için e, ben burada bağlayacağım uçları, şöyle farımı da alayım. Bağlayacağım uçları kendim açmıştım. Hem bunun uçlarını açtım. Üç renk var zaten. Sarı, kırmızı ve siyah. Kırmızı beyaz gündüz ledleri için, sarı sinyal için, siyah da e, şase için. Farda bu renkleri de açtım. Buraları da açtım. Şimdi bunlara monte edeceğim. Ee, ve sonra üzerine yapıştıracağım. Çalışacak. Önce bir bağlayayım, deneyelim. Ha, bunları nasıl buldunuz? Hangisi sinyal, hangisi şase, hangisi e, beyaz ledi de ben e, sinyali sinyalden aldım. E, beyaz ledi de parktan alıyorum. E, şasede siyah kablo. Ortadaki siyah kablo. E, bunları nasıl e, yaptım derseniz mesela e, arabadan parkı açarsınız. E, şöyle bir hangisine akım geliyor diye e, akım ölçer bir tornavidayla e, şunu çıkartırsınız. Kontrol edersiniz. Hangisinde parkları açtığınız zaman akım ona geliyorsa e, o parktır. Ya da dörtlüyü açarsınız. Hangisinde sinyalde elektrik geliyorsa o da sinyaldir. Bu şekilde bulabilirsiniz. Şimdi bağlamasını yapıyorum.
Evet, burayı bağladım. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde de bantladım. Şimdi elimdeki e, bunun uçlarında e, şöyle su geçmemesi, geçirmemesi için ucunda e, bir koruma var, silikon koruma. E, onun altından bantını çıkardım ama silikon korumayı sökmeyeceğim. Diğer ucunda da var. Burada da sökmeyeceğim. Şimdi artık yapıştırmaya başlıyorum. Umarım yapışkanı da iyidir. altmış santim altmış santim uzunluğunda ee, Megane farında şu kadarcık bir boşluk kaldı. Çok önemli değil. Ama yapışkanı sanki iyi tutmadı. Bastırmanız gerekiyor biraz. Şöyle kabloyu aşağısından beri veriyorum. İyice yapıştırdıktan sonra, bastırdıktan sonra bunu içeri eski yerine iteceğim. Evet. Tam içine girdi. Tam altında kaldı. Biraz üstte de bırakabilirsiniz aslında. Altındaki çünkü çok görünmüyor herhalde. Bakayım.
Ha, o, o kısımda entegre olduğu için evet oraya kadar, yani tam ucunda entegre kısmı da var. Tam ucuna kadar ışık gitmiyor. Onu da hesabını yapın. Ben tam yerinde yapmışım aslında. Biraz buradan biraz da buradan tam yerinde yapmışım. Aynı şekilde diğerini de yapacağım.